Selamun aleyküm sevgili dostlar. Malzemesini dizdiğimiz Aziz Usta, kendisiyle bir işe çıktım onun müşterisine. Bir taraftan onu istiyorum. Müşteri mikser bıçaklarını da veriyor ve mikser bıçaklarını da biliyor. Maşallah işi epey kısa sürede ilerletmiş. Evet Aziz Usta, onu yapmadan önce nasıl ilk günden bu yana ilerleyiş?
İlk başladığım gün yani emekleme süreci bile değildi ama çok kısa sürede büyük bir aşama kaydettik ve Zeki Usta'ma teşekkür ediyorum ve onun sayesinde çok hızlı ilerlediğini söyleyebilirim. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ben Aziz Usta. Uzun yıllar pastırma ve salam makineleri bakım, bileme ve tamir işleri yaptıktan sonra müşterilerimin ve çevrenin talebi doğrultusunda bıçak bileme işine de girmeye karar verdim. Önce araştırmalar yaptım. Bir dostumuzla görüşürken bana bu işleri yapan başka birinin olduğunu, makineleri yapıp bunlarla ilgili parçalar ürettiğini ve sattığını söyledi. Ben de bunun araştırmasını yaptığımda Zeki Aksel ustamızla tekrar bir araya geldik. Ona ben böyle bir işe girmeye karar verdiğimi, almak istediğim makineyi gösterdim ve kendi makine parkurunu gördüm. Sonrasında yaptığımız istişareler sonucu benim almayı düşündüğüm makinenin aslında pek bir işe yaramayacağına kanaat getirdim ve Zeki Ustam'ın tavsiyeleriyle güzel bir makinemi aldım ve Zeki Ustam'ın yanında birkaç günlük çıraklık ve staj devresini geçirdikten sonra müşterilerin talepleri doğrultusunda Allah'ın izniyle bu işi yapmaya başlayacağım. Hoşça kalın dostlar.